Merhabalar, ben uzman fizyoterapist Muhammed Enes Arıca. Halk arasında kulunç veya damar damar üstüne binen, bindiği denilen miyofasiyal ağrı sendromu kadınlarda erkeklere göre iki kat daha fazla görülmektedir. En sık boyun, sırt ve omuz bölgelerinde gözükür. Kulunç ikiye ayrılır. Fibrozit ve tetik nokta. Bizim en çok karşılaştığımız vaka fibrozittir. Fibrozit yanlış egzersiz, kötü duruş, iklim değişikliği gibi nedenlerle kalsifiye olmuş yani kemikleşmiş sert dokulardır. Özellikle kemik, kürek kemiği civarında elle hissedilebilen e, noktalardır. Nefes alınca bile bu durumlar etkilenir. Çünkü her nefes alışverişte hacim artış azalışından sürtünmeyle beraber yumuşak dokularda irritasyon, ağrı veya acı meydana gelir. Yanlış egzersiz dediğimiz bazı bölgeleri çok çalışıp bazılarını çalışmamamız veya ısınmadan çalışmamız veya germe egzersizlerini önemsemememiz. Yanlış postürde kaslar gerilim altında oluyor. Örneğin kifozda boyun düzleşmesinde kaslar sürekli gerilim altında ve orada bir kas yumağı oluşur. Tetik noktada iki tane teori, teori mevcut. Birinci teori, kasların kasılmasını algılayan ve kasın gerginliğini ayarlayan bir mekanizma vardır. Aşırı stres yaptığımızda sempatik sinir sistem aktivasyonu artar. Sempatik sinir sistem aktivasyonu kalp atışını yükselten, nefes nefese bırakan, heyecanlandıran sistemdir. Artan adrenalinle beraber kasların içindeki gerginliği ayarlayan yapı bozulur. Kaslarda aşırı gerginlik olur. Bir diğer teori ise kontrolsüz yüklenmeye bağlı oluşan teori. Kaslara aşırı yüklenirsek beslenme ihtiyacı duyar. Bu ihtiyaç karşılanamazsa lokal iskemi yani o bölgede kanlanamama oluşur. Kanlanamama oluştuğunda bir yerde dolaşım bozulduğunda orada ağrı meydana gelir. Beyin o bölgeye ağrı, ağrı sinyali oluşturarak oraya belli kimyasallar yollar. Fizyoterapistler kuluncun oluşum nedenini iyice araştırmalıdır. Miyofasiyal gevşetme yöntemleriyle tedavisi mümkündür. Tedavi sonrası düzenli egzersizlerle kalıcı olarak bu problemden kurtulabiliriz. Konu hakkında sorularınız varsa yorumlara bekliyoruz.